Fransız İhtilali'nin bin yedi yüz seksen dokuz, bin sekiz yüz otuz, bin sekiz yüz kırk sekiz yıllarından sonra estirdiği rüzgarlarla birlikte siyasi birliğini sağlayan iki devletten ve yine ardı sıra gelen sömürgecilik yarışlarından ve savaşlarından söz edeceğiz. Bakın canlar, Fransız İhtilali'yle birlikte başlayan milliyetçilik akımı İtalyan prensliklerinde bir biz duygusu meydana getirmiştir. İtalya siyasi birliğini sağlarken bu coğrafyalarda egemenlik kuran devletler Avusturya, Fransa ve İspanya'ydı ki hatırlarsınız Campo Formio Antlaşması ile birlikte Fransa Venedik'ten Venedik'i almıştı. Ve İtalya siyasi birliğini sağlarken de bu Avusturya, Fransa ve İspanya'ya karşı mücadele edecektir. Siyasi birliği sağlama noktasında Giovane İtalya, Genç İtalya ismi bir dernek ki Mazzini öncülüğünde faaliyet göstermiştir. Ve Carbonari dernekleri faaliyet göstermiştir. Ve bu faaliyetler özellikle Avusturya'nın egemenlik sahasını daraltacaktır kuşkusuzdur ki. Bunun dışında Piemonte isimli bir prenslik ve bu prenslik Kırım Harbi'nde Osmanlı tarihini işlerken de e, bildiğiniz ve gördüğünüz bir prenslik. Osmanlı ile beraber hareket etti. Lan Piemonte nereye? Kırım nereye? Sen ne arıyorsun burada? Hani desen ki dünya gücüsün, öyle de değilsin. Niçin Osmanlı ile beraber Rusya'ya karşı mücadele ediyorsun? Dert Osmanlı'yı kazanmak değil. Dert İngiltere ve Fransa'nın yanında olmak ve vermiş olduğu mücadelede İngiltere'nin hasreten arkadaşlar desteğini almaktır. İşte bu kapsamda Piemonte Kırım Harbi'nde Osmanlı Devleti'ne destek verirken ardından Avusturya'ya karşı diğer devletlerin desteğini alma arzusu bulunmaktadır. Evet, Piemonte Kont Cavour öncülüğünde Fransa ile birlikte Avusturya'ya karşı mücadele ediyor ve bu mücadeleler Magenta ve Solferino savaşları ile birlikte başarıyla sonuçlanıyor. Ve Zürih Antlaşması ile birlikte Venedik ve Roma dışındaki tüm krallıklar Piemonte bünyesinde birleşiyor. Piemonte bakın ilk hamlesini Fransa'ya, Avusturya'ya karşı yaptı. Sonraki hamlesi ise Fransa'ya karşı gerçekleşti ve İtalya Krallığı Vittorio Emanuele öncülüğünde kurulmuş oldu. Ve İtalya siyasi birliğini bu şekilde sağlamış oldu. Bakalım, İtalya'da ulusal birliğin kurulması için ilk çalışmaları gerçekleştiren bin sekiz yüz yedide kurulmuş gizli örgüt hangisidir diyor. Evet arkadaşlar, İtalya'da kurulan gizli örgüt ve İttihat Terakki'nin de örgütlenme modeli olarak etkilenmiş olduğu örgüt Carbonari örgütü olarak bilinmektedir.
Şimdi Almanya'daki siyasi birlik açısından bakıldığı zaman arkadaşlar, Almanya'da milliyetçi duyguların geliştiren edebi akım romantizmdir. Bu kapsamda Kant, Hegel, Beethoven gibi önemli isimler romantizm akımının da destekçileridir. Şimdi bin yedi yüz seksen dokuz, bin sekiz yüz otuz, bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri Alman prenslikleri arasında biz duygusunu geliştiren ihtilallerdir. Ve bakın bin sekiz yüz otuz ihtilalinden sonra Zollverein Antlaşması ile birlikte Almanya'da Gümrük Birliği sağlanmıştır. Almanya siyasi birliğinin sağlanmasında etkili olan güç Prusya Krallığı'dır. Bakın İtalya'da kimdi? Evet, Piemonte, diğer adıyla Brandenburg Hanedanı e, prensliğiydi. Prusya öncülüğünde Prusya, Fransa, Avusturya ve Danimarka'ya karşı bu mücadeleyi vermiştir. Peki Prusya'nın öncüsü olan kahraman kim? Otto von Bismarck. Otto von Bismarck Sadowa Savaşı'nda Avusturya'yı, Sedan Savaşı'nda ise Fransa'yı mağlup etti. Burada Sedan Savaşı'na ve Bismarck ismine özellikle dikkat etmeliyiz. Canlar, Almanya Fransa'dan Frankfurt Barışı'yla Alsace-Lorraine'i almış, Alman Birliği sağlanmış ki Frankfurt Barışı Sedan Savaşı'nın doğurduğu bir sonuç olarak karşıma çıkmıştır. Ve Fransa'da üçüncü Napolyon bu hezimetten sonra tahttan inmiş ve üçüncü Cumhuriyet ilan edilmiştir. Ha, Almanya'nın ilk imparatoru kim? Wilhelm. Birinci Wilhelm. Almanya'nın ilk şansölyesi yani başbakanı kim? O da Bismarck'tı. Biraz ilgisiz ama Türklerin Bismarck'ı kimdi canlar? Hadi bakalım. Bildiniz bildiniz evet. Tonyukuk arkadaşlar. Şimdi Avrupa'da Almanya ve İtalya artık siyasi birliği sağlayan iki güç olarak kendisini var ederken doğal olarak İtalya ve Fransa gibi, özür dilerim, İngiltere ve Fransa gibi devletlerin de karşısında yer alacaktır. İttifak devletlerinin kurulması süreci nasıl oldu? Şimdi ittifak devletleri Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya ile birlikte oluşan ittifaktı ilk önce bu. Almanya Fransa ile Sedan Savaşı'nı yaptı. Almanya ve Fransa birbirine düşman mı? Evet, düşman. Ee, ve şimdi Almanya Fransa'ya karşı denge sağlamak için Avusturya'yı ve Rusya'yı yanına çekmiş. Böylelikle üç imparator birliği oluşmuştur. Şimdi sen Avusturya ve Rusya'yı yanına çektin ama Osmanlı İmparatorluğu ve Rusya arasında doksan üç Harbi oldu. Sonrasında ilk anlaşma hatırlarsanız Ayastefanos. Sonraki anlaşma arkadaşlar ne? Evet, sonraki anlaşma Berlin Anlaşması. Berlin nerede yapıldı? Almanya'da. Ve Rusya Berlin Anlaşması'nda Almanya'dan ümit ettiği desteği alamadı. O yüzden de üç imparator birliğinden Rusya ayrıldı.
Ve bu kapsamda sömürge yarışında yalnız kalmak istemeyen İtalya bu görülen İngiltere Fransa'ya karşı Almanya, Avusturya ile ittifak yapmış oldu. Demek ki arkadaşlar Rusya'nın boşaltmış olduğu yere Almanya ve Avusturya'nın e, olduğu kutuba İtalya geldi. Çünkü İtalya doğal olarak yeni siyasi birliğini sağlayan bir devlet olarak İngiltere, Fransa'nın pastasına ortak devlet. Aynı kaygı Almanya'da da var mıydı? Evet, aynı kaygı Almanya'da da vardı. Ve nihayetinde biz diyoruz ki bu söz edilen iki kaygı, Almanya ve İtalya'nın İngiltere, Fransa'yı ortak düşman olarak görmesi bunlara bir mıknatıs etkisi yaptı ve bunları bir araya getirdi. Şimdi demek ki Almanya, Avusturya ve Macaristan'ın, e, İtalya'nın e, bir araya gelmesinin arkasında Üç İmparator Birliği Anlaşması'nın da etkisinin olduğunu görmemiz lazım. İtilaf devletlerine bakıldığı zaman şimdi Rusya güçlenmekte olan Almanya'ya karşı Fransa ile ittifak yapmıştı. İngiltere ise güçlenmekte olan Almanya'ya ve Rusya'yı kendisi de tehdit olarak görmüştür. Ve bu kapsamda da bu kapsamda da Rusya'ya karşı Japonya ile bin dokuz yüz ikide anlaşma yapmış. Demek ki bakın Rusya ve Fransa arasında bir destek teması var. İngiltere, Almanya ve Rusya'yı tehdit olarak görüyor. Rusya'ya karşı Uzak Doğu'daki Japonya'yı arkadaşlar denge unsuru olarak kullanacaktır. Ha, bununla birlikte e, Almanya hem İngiltere'nin hem Fransa'nın pastasına ortak olmaya adı, aday bir devlet. O zaman bu durum Almanya'ya karşı İngiltere ve Fransa'nın birleşmesini sağlıyor. Bakın dikkat edin. Burada arkadaşlar bir anlaşma ismi Entente Cordiale. Çok çok önemli. Entente Cordiale içten misak anlaşması. Bu anlaşma İngiltere ve Fransa'nın yapmış olduğu sömürge paylaşım anlaşmasıdır. Canlar, anlaşmayla birlikte e, Fransa'nın Fas'taki, İngiltere'nin de Mısır'daki iktisadi nüfuz karşılıklı olarak tanınmıştır. Yani kardeşim ben senin Mısır'daki haklarını tanıyayım, sen de benim Fas'taki haklarımı tanı ve dışarıya da biz birlikte ortak hareket edelim. Entente Cordiale, İngiltere, Fransa sömürge paylaşım anlaşması, aman ha unutmayalım. Aha bir de çember içine aldık, dikkat. Japonya'nın Port Arthur'da Rusya'ya gelmesi sonrasında A B D arabuluculuğuyla Portsmouth Anlaşması yapıldı. Anlaşma ile Japon sömürgeciliği gelişti. Çünkü Japonya ve Rusya arkadaşlar sonuçta iki didişen ülke, sonra sonra Çin de daha etkili hale gelecek. Ve Rusya yenilgi sonrasında bin dokuz yüz beş devrimi yaşandı. Şimdi Japonya ve Rusya savaş yaptı ve Rusya mağlup oldu. Bu mağlubiyetin doğurduğu sancı ne?
Bir ödünleme yaşandı. Bak hatırlayın, Fransa'nın yedi yıl savaşlarındaki ödünlemesi bin yedi yüz doksan sekiz tarihinde Osmanlı'nın Mısır işgaliydi. Japonya ve Rusya Savaşı'nda Rusya'nın mağlup olmasının bedelini bin dokuz yüz beş devrimiyle Rusya ödeyecek ama ödünlemesini Balkanlara doğru haritasını genişleterek gerçekleştirecektir. Ve bu anlamda Rusya İngiltere ile yakınlaşmış ki Reval görüşmesi var hatırlayın ve Balkan'da yayılım siyaseti izleyecektir. Almanya'nın İstanbul-Bağdat Demiryolu projesiyle Rusya'nın iktisadi baskı altına alması e, Rusya ve İngiltere'yi yakınlaştırmıştır doğal olarak. Çünkü Almanya'nın e, hem Rusya ve hem İngiltere'ye karşı olan e, sömürge paylaşım noktasındaki rekabetçi tutumu iki devleti yan yana getirdi. Ve bir süre sonra bin dokuz yüz yedi yılında e, iki devlet bir anlaşma yaptı. Ve İran ve Afganistan coğrafyasını nüfuz alanları altına aldı diyoruz. Şimdi bakın, demek ki arkadaşlar ittifak ve itilaf devletlerinin yapılanma süreci bu. Üç İmparator Birliği Anlaşması'na dikkat edelim. Almanya, Avusturya, Rusya. Rusya çekildi, İtalya geldi. Öbür tarafta ise arkadaşlar Antant Cordiale'ye çok çok dikkat edelim. Şimdi Uzak Doğu'da sömürge e, yarışları var. Bu anlamda arkadaşlar Uzak Doğu'da kendisini e, çok uzun zamandan beri egemen güç olarak görenler arasında İngiltere var, Fransa var. E, ben de buradayım diyen kim? Japonya ben buradayım diyor haklı olarak arkadaşlar. Ve bu Japonya ile İngiltere'yi karşı karşına getiriyor. Öte yandan ne? Çin de artık yavaş yavaş ben buradayım demeye başlıyor. Bu durum Uzak Doğu'yu karışık hale getirecektir. Bakın bu dönemde Afyon Savaşı diye geçen bir savaş söz konusudur. İngiltere Çin'e kaçak yollardan uyuşturucu sokuyor. Afyon bildiğin uyuşturucu. Çin bunu engellemeye çalışıyor. Arkadaşlar bu durum İngiltere'nin Çin'e kaçak yollardan afyon sokması isteği iki ülkeyi savaşa sokuyor. Ve bu savaş neticesinde Nanking Anlaşması yapılıyor ve bazı limanlar ticarete açılıyor. İşte arkadaşlar Hong Kong'un e, bu söz edilen Nanking Anlaşması ile birlikte İngiltere'ye verildiğini görmekteyiz. Afyon Savaşı'nın özelliği bu. Taiping isyanı e, Avrupalılar gittikleri yerlerin sadece ham madde kaynaklarını sömürmüyor, manen de bunları sömürüyor ve Hristiyanlaştırıyor. İşte bakın Çin'de misyonerlerin Hristiyanlığı yaymalarına tepki olarak bir isyan meydana geliyor ki bu isyan Taiping isyanıdır ve bu bir köylü ayaklanmasıdır.
Canlar, isyan sürecinde doğan istikrarsızlıktan faydalanan Rusya Mançurya'yı, Fransa ise Hindiçin denilen e, Vietnam, Laos, Kamboçya bölgesini arkadaşlar işgal ediyor. Ve isyan sonrasında Tianjin Anlaşması ile Çin'de bazı limanlar yeni ticaret açılıyor. Yani bakın, sanayileşmesini gerçekleştiren ülkeler zorbalıkla, bazen uyuşturucu satarak, bazen savaş yaparak, bazen ayaklanmalar çıkartarak ne yapıyor? Uzak Doğu coğrafyasına nüfuz etmeye çalışıyor. Evet, bir diğer isyan Boxer isyanı. Canlar, Çin'de Shimonoseki Anlaşması ile birlikte Japonya kaybettiği yerleri geri almak istiyor. Ha, Japonya kaybettiği yeri geri almak için de kimi denge unsuru olarak kullanıyor? Yine Avrupa devletleri. Bu kapsamda İngiltere, Fransa ve Rusya'dan yardım alıyor. Fakat almış olduğu bu yardımın bedelini, bu yardımın bedelini Avrupalı devletler Çin'e ödetecektir. Zira arkadaşlar Çin toprakları işgale uğrayacaktır. Ve bu işgale karşı da Boxer diye adıyla Uyumlu Yumruklar Derneği kurulacaktır. İsyan İngiltere, A B D, Rusya ve Fransa tarafından bastırılmış ve Çin Pekin Anlaşması ile birlikte bu devletlerin nüfuzu altına girmiştir. Ha, isyana Müslüman devletlerin, Müslüman devlet demeyeyim, halkın, malum orada Sincan Uygur Özerk bölgesinde yine Müslümanlar var. Ee, halkın destek vermemesi için ikinci Abdülhamit bir heyet gönderiyor arkadaşlar ve Boxer isyanına destek olmamasını bu heyetle birlikte istiyor. Evet, yine bir sınav sorumuz var. bin sekiz yüz otuz dokuz kırk iki yılları arasında İngiltere ve Çin arasında gerçekleşen ve Afyon Savaşı olarak da bilinen savaş sonunda yapılan anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Nanking Anlaşması arkadaşlar. Afyon Savaşı'ndan sonra yapıldı. Tianjin Anlaşması az önce gördük, Taiping Anlaşması'ndan sonra gerçekleşen bir anlaşmaydı diyoruz. Şimdi Uzak Doğu'da e, Japonya e, kalabalık, ahlaken müthiş e, bir noktada bulunan bir devlet. Bu Japonya'nın dönüşümü, modernleşmesi nasıl gerçekleşti? Şimdi Japon modernleşmesinin mimarı olan kişi Japon ikinci Mamadı diyeceğimiz Mutsuhito'dur. Yani bu Mutsuhito Japonya'da Meiji restorasyonunu başlatan kişidir. Bu kapsamda aşağıdakilerden hangisi Meiji restorasyonunun ger-, e, kapsamında yapılan düzenlemelerdendir ya da değildir diye soru gelebilir.
Neler oldu? Batılılaşma hareketleri var. Şogunluk denilen düzen, feodal düzen yıkıldı. Anayasa hazırlandı. Bankacılık sektörü var. Yurt dışına öğrenci gönderildi. Kıyafet değişimi yapıldı. Takvim değişimi yapıldı. Okur yazar oranı artırıldı. Tersane ve donanma faaliyetleri geliştirildi. Bak ne dedim ben? İkinci Mahmut dedim. Bak ikinci Mahmut. Feodal düzeni yıkma, ayanlığı yıkma. Senedi ittifak, anayasa. Biz tarihçiler anayasal gelişmenin başlangıcını Senedi ittifakla başlatmıyoruz. Tanzimat Fermanı'yla. Ama çağrısını da söylüyorum. Vatandaş hukuku hocaları Senedi ittifakla başlatıyor. Yurt dışına öğrenci gönderme ikinci Mahmut da göndermişti. İkinci Mahmut da kıyafet değişimi yapmıştı arkadaşlar. Malum e, kafaya fes takılacaktı. Okur yazar oranı malum ilkokul zorunlu hale getiriyordu. İşte diyorum ya, Japonya'nın ikinci Mahmut'u kim? Mutsuhito'ydu. Bu değişimlerin ne olduğunu iyi bilmek gerekiyor. İkinci Abdülhamit Japonya ile ilişkileri kuvvetlendirmek istiyor arkadaşlar. Ve oraya Ertuğrul Fırkateyni gönderiyor. Fakat Fırkateyn dönüş yolunda yaşanan bir deniz kazasıyla birlikte ne yazık ki batıyordu canlar. Evet. Yine Uzak Doğu'da Hindistan e, uzun yıllar İngiltere sömürgesi altında kalmış olan bir coğrafya. Ve arkadaşlar İngiltere'nin sömürgesine karşı çıkan isyan Sipahi isyanı. Sömürü ve işgal Hindistan'da milli bilinci uyandırıyor doğal olarak. Yani baskının olduğu yerde, etkinin olduğu yerde tepki var. Canlar bin sekiz yüz seksen beşte Ulusal Kongre kuruluyor ve İngiltere'den Hindistan özerklik istiyor. Yine Kuzey Afrika'daki sömürgeci hareketlere karşı tepki olarak karşısına çıkan şey Mısır. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla Mısır'ın jeopolitik önemi açıldı. Arttı. Doğu Akdeniz için son derece önemli. Süveyş Kanalı'nı açmak demek arkadaşlar Akdeniz'den Hint Okyanusu'na e, deniz ulaşımını kesintisiz sağlamak demektir. Bu kanalın açılışını Fransız Lesseps şirketi gerçekleştirdi. Fransa bir süre sonra arkadaşlar Mısır'ı yarı sömürge haline getirdi. Ve Mısır'da bulunan halk doğal olarak bu sömürgeci eylemlere karşı tepki ortaya koyacak. Bu kapsamda arkadaşlar e, sömürgeci faaliyetlere tepki koyan kişi Hidiv İsmail Paşa. Ve Hidiv İsmail Paşa ikinci Abdülhamit üzerine uygulanan baskıdan dolayı e, görevden alınıyor. E, Hidiv İsmail Paşa'nın görevden alınması Arabi Paşa'nın arkadaşlar isyan etmesine sebep oluyor. Ve bu isyanı gerekçe gösteren İngiltere'de bin sekiz yüz seksen iki tarihinde Mısır'ı işgal ediyor. Görüldüğü üzere arkadaşlar Uzak Doğu'da Japonya, Hindistan ve Çin coğrafyasında Avrupalı devletler sömürgeci faaliyetlerini çok güçlü manada on dokuzuncu yüzyılda yürütmeye başlamıştır diyoruz. Evet canlar.
Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte Almanya ve İtalya'nın siyasi birliğini sağlamasını, İtilaf ve ittifak devletlerinin kurulmasını ve Uzak Doğu'daki sömürgeci faaliyetlere karşı e, meydana gelen gelişmeleri gördük. Bir sonraki dersimizde Sanayi İnkılabı'ndan bahsedeceğiz. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.